Şimdi öncelikle herkese merhaba. Bugün size iki adet yeni ürünümüzden bahsedeceğiz. Birisi Dahua'nın Wi-Fi kameraları. Bir diğeri de Wi-Fi kayıt cihazımız. Şimdi Dahua kameramızı fişine taktık. Bunu bekletiyorum. O açılırken ben de size kayıt cihazını anlatayım. Şimdi wireless'li bir kayıt cihazımız var. Ee, gördüğünüz gibi iki tane burada repeater yapmaya yarayan anteni var. Ee, arkasında herhangi bir internet kablosu olmaksızın sadece Wi-Fi ağı üstünden çekim sağlıyor. Peki bu Wi-Fi ağı çekimi nasıl oluyor? Hemen size onu da anlatayım. Buraya mesela girdiğiniz zaman Wi-Fi app kısmında biz şu anda videoyu çekeceğimizden dolayı <clears throat> S S I D'sini YouTube olaraktan belirledik. Kendi telefonumuzdan girdiğimiz zaman hem kameramızı hem de kayıt cihazımızı şu anda görebiliyoruz. Şimdi başlı özellikleri neler? Aslında aynı bir e, Dahua kayıt cihazının arayüzü var zaten. Birebir Dahua'nın yapmış olduğu bir arayüz. E, marka markası İMO olarak geçiyor. Yine e, internette mesela farklı yerlerde görürsünüz. Aynı ürünler Dahua'nın da var. E, burada gene aynı şekilde depolama kısmında işte takvim ayarları, harekete duyarlı kaydetler,
Wi-Fi hotspot is enabled.
e, bunların hepsi mevcut. Şimdi burada mesela kayıt cihazımıza e, kameramızı eklemek istiyoruz biz. Gayet basit, hiçbir şekilde uğraş gerektirmeden bir kez sağa tıklayıp Wireless Pairing özelliğini seçtiğimizde <coughs> kamerasız kameramızı hiçbir şekilde kameranın arayüzüne girmeden, hiçbir şekilde işlem yapmadan direktmen
Successfully connected to network.
kayıt cihazına aktarmış oluyor. Şu anda mesela bağlantı başarılı diyerekten bize uyarıyı verdi. Bu birkaç saniye alabiliyor. Yani e, yaklaşık bir kırk elli saniye civarında alabiliyor. Ama ben uğraşmak istemem, E, yani içine girmeyeyim, ayarlarıyla uğraşmayayım diyenler için özellikle birebir bir seçenek. Şu anda mesela bakın buldu şu anda sistemimizi. Hiçbir şekilde dediğimiz gibi kablo bağlantısı olmadan durdurdum sistemimi. Şimdi kameramızı ayarlayalım. Şöyle orada gele dursun. Mesela şu anda kablosuz bir şekilde sistemimiz tamamen entegreli bir şekilde çalışıyor. Gene aynı şekilde diğer kameraları da eklerken sadece şuradan Wireless Pairing özelliğine basıp kamerayı fişe takmanız yeterli oluyor. Tüm hepsi bu.